Kablolara bakın arkadaşlar. Bak.
Niye hiçbiri yerinde değil onların ya?
Şu muhafaza. Bunu söktürmezsen burayı göremezsin. Araban yanacakmış kardeşim. Kendi gözlerine gör bak gel. Görüyor musun kabloları? Gördün mü kabloları abi? Yaklaşır mısın? Net bir şekilde görüyorsun değil mi? Bak bu burada durumda. Sen çektin mi güzelce net bir şekilde? Kablolara bakın arkadaşlar. Gördün mü? Buranın resmini de çekin. Bak şimdi. Şu da motor beynin gel. Bak.
Niye hiçbiri yerinde değil onların ya?
Görüyor musun motor beynini abi?
Kırılmış burada.
Kırılmış, ayakları kırık. Dağılmış bir şekilde duruyor. Bu keza öyle. Şu radyatör alt paneli değişmiş. Bak radyatörün üst paneli akıllı vida bak. Panele radyatöre akıllı vida atmış bak gel. Bak yukarıda. Bak gördün mü? Öyle bükmüş.
Interkolde kaçak var büyük ihtimalle.
Gördün mü? Sonra sensör kablosu iki sensörün de sıra 1 sıra 2 sensörlü kabloları, partikülü sensör kabloları da ezilmiş. Hatta kopmak üzere. Bu da motor arızalanması yakacak reis. Buraları bil. Bu arabanın önü sökülecek abi. İşin gerçeği.
Tamponu mamponu komple yenile.
Adam akıllı elden geçecek, elektrik tesisatı dahil. Bak şu çok ama çok riskli. Sen böyle nasıl yanmamışsın hayret bir şey. Gördün mü? Bütün kablolar boşta. Kime ne şey işledin? Sevap işledin.
Valla dua almış ya.
Değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Ne yorumlayacaksın şimdi bu arabaya? Eksperler boş iş. Hadi al. Ver milyon lirayı ondan sonra eksper boş iş. Oldu.